Bugün beş Ekim. He? Pamuk. Pamuk. Annesi. Yine daldırı küçük bir parça. Pamuk. Bu şekilde veriyorum arkadaşlar. Al kızım. Al kızım. Bal kızım. Elime bu şekilde alışacak. Ben öyle tahmin ediyorum. Hani elim onu korkutan, zarar veren bir nesne olarak değil, besleyici, destekleyici, şefkatli bir nesne olarak görmesini istiyorum. Ve göz hizasında da sürekli iletişim kurmanın da önemi vardır arkadaşlar. Bu esnada onunla konuşabilirsiniz ama sakin bir ses tonuyla bağırırsanız ya da böyle ani hareketler yaparsanız hani endişelenebilir. Elini yerim senin ya. Hemen patisini attı bana. Minnoşum benim. Ama bitti bu. Bu şekilde gün içi ara ara yapacağız. Evet arkadaşlar. Videonun başında beş Ekim demişim de Kasım'a girdik. Hep böyle olur ya, iki bin yirmi altıya gireceğiz mesela, iki bin yirmi beş olarak tarihler atılır falan söylenir. Onun gibi alışkanlık yapmış, kusura bakmayın. Şimdi tekrardan Pamuk Hanımcığıma eğitimine devam edeceğiz. iki saat falan geçmiştir. Şöyle bir küçük daldırı hazırlayacağım. Pamuk. Pamuk gel. Gel annem. Al kızım. Sen güzel kızımsın. Sen balım kızımsın. Patiye de verelim mi? Pati. Ah. Kıyamam ya. Al bakalım. Annesi. Bal annem. Can annem. Güzel annem. Şöyle bir almayı tekrar deneyeyim bakalım. Azıcık daha elime güvenmesi lazım. altı Kasım arkadaşlar. Pamuk Hanım'la eğitimlere devam edeceğiz. Duta çok benzetiyorum bu daldırıyı. Al kızım. Patişkaya bakın ya. Nasıl da ister. Kıyamam ben sana. Biraz şöyle elimin üstünde tutmaya çalışaraktan yedireyim. Tünek üstünde çok değil ama. Hayır hayır orayı mı? En azından elimden şu anlık bir zarar gelmediğini anlasın. Güzel kızım. Pamuk kızım. Ye kızım. Ye kızım. Elim hiç zarar vermez. Gün içi bu şekilde arkadaşlar ara ara. Elimin bu şekilde üstünde tutarak yedirmeye çalışacağım. Ki hani alışsın artık. Şimdi tünek üstünde yedirirsem mantıken elime alışmaz. Hani zaten önüme getiriyor, kafasına girebilir. Ha, elimden kaçmaz ama elimin üstünde de durmaz diye tahmin ediyorum. O yüzden bu pozisyon bence daha mantıklı. Arkadaşlar bir de yani kıyamadım. Bu arkadaşlar da istiyorlar. Evet arkadaşlar, bugün sekiz Kasım. Dün video çekemedim, nöbetteydim, nöbet çıkışıyım. Öğlene doğru gelebildim eve. Biraz yorgunluk da vardı üstümde ama şu an iyiyim. Gel anne, gel. Parmakıma. Hayır ama öyle olmaz. Gel aşkım. Hı. Tersine geldi. Gel avucuma. Hı. Yani bilindiği üzere parmağımın üstünde yedirmeye çalışıyordum ama. Anneciğim hadi.
Ay ayağıyla aşağı attı. İnanamıyorum. Onu almam lazım yoksa orada dışkıların içinden yemeye çalışır. Yeni bir tane daha çıkardım. Ama anne gel. Hah. Anneciğim. Yani dalların üstüne basıyor. Ne bileyim ters kalıyor. O yüzden durmak istemiyor. Yine de durmak istemedi. Ama olmaz böyle. Annenle Leyza'ya verdi mi? Sana vermedi. Ha, kaçış yaptı. Pamuk gel. Gel. Pamuk gel. Gel. Aşkım annem gel. Ay benim güzel kızım. Maşallah benim kızıma. Yine dışkının arasına <laughs> attı. Daldarı diyelim uzattık ya arkadaşlar. Parmağımızla diyoruz ki gel. Pes etmeden gel. Daldarı olacak ama elimizde. Şimdi diğerlerini de bir dışarı çıkaralım hepsini. Ama paşadan başlamam lazım malum. Sinirleniyor yoksa benim minnak erkeğim. Değil mi? Evet arkadaşlar, dokuz Kasım. Yine ara ara el eğitimlerimize biraz alıştırmaya devam. Evet, deniyoruz tekrar. Gel anne. Gel anne. Gelmez. Daldarı. Tamam, elime gel. Yani bence şurada bir ilerlediğimizin bir göstergesidir. Durmuyordu çünkü arkadaşlar. Bugün on Kasım arkadaşlar. Eğitim videosu çekemeyeceğim. Nöbete gideceğim. Mi çekeyim? Yeni uyandılar. Suluklarını toplayıp yıkayıp yenilerini takacağım. Evet arkadaşlar, bugün on bir Kasım Salı günü videomuz yayınlanacak. Gelişmelerle ilgili dedim konuşma yapayım ama pek jingle goşumuz izin vermiyor. Oğlum. Elde biraz daha uzun süre kalıyor. Yine eğitimlerimize devam edeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.